Atakaizen'den hikaye. ZamanÇiçeği. Bir varmış bir yokmuş. Aleron adlı gizli bir vadide. Sadece yılda bir kez açan bir çiçek yaşarmış. Adına ZamanÇiçeği denirmiş. Bu çiçeğin efsanesi şöyleymiş. Kim onu açtığı an görürse bir dileğini geçmişte ya da gelecekte gerçekleştirebilir. Bu efsane çocukların dilinde dolaşırdı ama kimse gerçekten inanmamıştı. Ta ki küçük Nira o çiçeği bulmaya karar verene kadar. Nira zamanla çok ilgilenirdi. Çünkü onun babası yıllar önce bir fırtınada kaybolmuştu. İnsanlar onun artık dönmeyeceğini düşünse de Nira bir gün geri döneceğine inanıyordu. Bir gece yıldızlar parlar, gökyüzü turuncuya dönerken Nira Aleron Vadisi'ne gizlice gitti. Ay ışığında parlayan incecik bir çiçeği fark etti. Tam da anlatıldığı gibiydi. ZamanÇiçeği açılmak üzereydi. Nira usulca çiçeğe yaklaştı ve kalbinden geçen dileği fısıldadı. Babamın kaybolduğu günü görebilmek istiyorum. Gözlerini kapattığında rüzgar sustu. Bir anda ormanın başka bir zamanına gitti. Fırtına kopuyordu. Babası bir ağacı korumaya çalışıyordu ama sonra Nira bir şey fark etti. Babası aslında ormanda kaybolmamıştı. Onu kurtarmaya çalışan biri tarafından başka bir vadiye götürülmüştü. Gözlerini yeniden açtığında sabah olmuştu. Ama artık nereye gideceğini biliyordu. Ve birkaç hafta sonra Nira, vadinin diğer ucunda yıllardır kimseyle konuşmayan yaşlı bir adamla karşılaştı. O adam babasıydı. Her gün paylaştığımız masalları kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.